Ailevi gelişim, aile huzuruyla alakalı bir çalışma alanıdır. Evliliğe giden yoldan başlar, evlilik öncesi ve evlilik sonrası süreçleri kontrol eder. Söz, nişan, nişan çarşısı, büyük aile, küçük aile ilişkileri, çocuk öncesi, çocuk sonrası, çocuk eğitimi ve en önemlisi de büyüklerin vefatıyla ailenin dağılma süreçleri gibi konularla yakından ilgilenir. İşte evlat terbiyesi noktasında muhafazakar ailelerin çocuklarının şu andaki savrulmaları ve bunun arkasındaki sebepleri iyi irdelemek ve hayatımızı kaliteli bir şekilde sürdürebilmek için en önemli kurum olan aileyi ayakta tutmak durumundayız. Aile saadeti her birimizin hayat kalitesi için vazgeçilmez değerdir.